Peki nedenini anlamak için yapmamız gereken bir şey var mı mesela?
Hı hı. E, hastalar çok güzel ifade ediyor. Mesela biz onları dinlediğimiz zaman çoğu tanıyı, artık ben de bir yirmi yıllık hekim oldum Balçiçek Hanımcığım, hani hasta polikliniğe geldiği zaman mesela genç bir erkek size diyor ki bacağımda benim yara var.
Öyle mi? Tabii, tabii.
Sigara içiyor, işte yol yürürken bacağında bir ağrı hissediyor. Ara ara onu bir durduruyor, işte kalça ağrısı, bacak ağrısı ortaya çıkıyor.
Hımm.
Burada diyoruz ki bu bir arter problemi, iş daha ciddi. Mutlaka nabız bakıyoruz. Hemen bir nabızlarını kontrol ediyoruz. Çünkü bu o dokuya, yani o ağaca sulayan kanallar. Bunlar çok çok önemli. Onu ekarte ettik. Karşımıza toplar damar hastalıkları çıkıyor. Bunlar da iki ayrı hikayeyle yürüyor. Şimdi normalde hasta hep şey der. İşte bacağımda vardı, ara ara ağrıyordu. Ben onu ihmal ettim ama damarlar dışarıdaydı. Kramplarla, şişliklerle yaşamayı öğrenmiştim. Ama günün birinde bu kararmalar kalıcı hale aldı. Bu venöz yetmezlik. Bu hastalar en güzel hasta grubu. En azından biz müdahale edebiliyoruz, tedavi edebiliyoruz. Güzel bir Doppler ultrasonla bakıyoruz. Hep bahsettiğimiz o kapakçıkları değerlendiriyoruz ve onları tek tek haritalandırıyoruz.
Hı hı.
Yara burada olsa da hastalık orada değil. Hep hastalar şey diyor, hocam burada bir şey var, bu çıktı. Orada bir şey yok. O ya kasıkta, tabii ki, tabii ki o ya kasıkta ya diz altında veya ara bağlantılarda.
O sonu sonucu olarak çıkıyor bir şekilde, değil mi? Evet.
Burada işte biraz sonra göstereceğimiz müdahale çeşitleri oluyor. Ama eğer e, doğum yaptı, uzun bir uçak yolculuğu yaptı, bir ameliyat oldu, işte bir Covid geçirdi, bir yatak istirahati oldu, bir bacak birden şişti, kocaman davul gibi şişti. Tamam diyoruz, bu hasta pıhtı geçirdi. O pıhtı o kapakçığın üzerine yapıştığı zaman kendiliğinden hemen iyileşmiyor, hasar veriyor. Nasıl buramızı yaktık, orası bir büzüşüyor, dokusu bozuluyor, hasar vererek iyileşiyor. Pıhtı da damarın içinde hasar vererek iyileşiyor. Ve karşımıza ana damar e, tıkanıklığı ve yaralar çıkarıyor. İşte bu durum bizim en çaresiz kaldığımız varis yaraları. E, burada daha zorlanıyoruz, hasta üzülüyor, biz onları gördükçe üzülüyoruz. E, buradan bir kere daha söyleyelim, ihmal etmemelerini.
Şimdi o noktaya varmayalım. Hep söylüyoruz zaten koruyucu hekimlik önemli.
Evet, evet, evet.